Yeni bir PUBG New State videosundan selam arkadaşlar. Bugün size ücretsiz nasıl 1580 NC kazanabilirsiniz bunlardan bahsedeceğim. PUBG New State'in yapmış olduğu bir etkinlik bu. Galaxy Store'la beraber yapıyorlar. Her gün 1000 adet 55 TL değerinde hediye kuponu dağıtıyorlar. Yani 55 TL'lik hediye kuponu ne demek? Hiç para vermeden 1580 NC alabilmek demek. Çünkü 1580 NC 55 TL'ye satılıyor. Onu da birazdan göstereceğim. Öncelikle bu kuponu alabilmek için Galaxy Store olması lazım. Galaxy Store'da Samsung Galaxy telefonlarda var. Yani öyle bir cihazınızın olması gerekiyor. Sadece kuponu alabilmek için geçerli bu. Yani oyunu o cihazdan oynamanız gerekmiyor. Galaxy Store'a giriyoruz. Öncelikle Galaxy Store hesabınız olması gerekiyor bir tane. Eğer hesabınız yoksa bir tane hesap açın, ona giriş yapın. Sonrasında videoya devam edin. Sağ üstte bir tane hediye işareti var. Galaxy Store'a girdiğiniz anda görebilirsiniz. Oraya bastığınız anda etkinlikler açılıyor. Zaten en üstte de PUBG New State şimdi Galaxy Store'da yazıyor. Ben aynı şekilde diğer cihazdan da giriyorum. Buna giriyoruz. Burada bütün promosyon tanıtımı, bütün yapılması gerekenler falan yazıyor. Ben gene bunları videoya da koyarım. Evet, gözümüze ilk çarpan 55 TL değerindeki kuponu alın. Hemen üstüne bakarsanız da 11-17 Kasım arasında falan yazıyor. Yani 17 Kasım'a kadar sürecek. Ben kısaca bunu anlatayım. 17 Kasım'a kadar her gün saat 11'de, sabah 11'de 1000 tane kupon yayınlıyorlar. Bu yeşil 55 TL değerindeki kuponu alına bastığımız anda bize bir tane kupon gelecek. Ama buna tam sabah 11'de basmamız gerekiyor. Çünkü aynı anda herkes almaya çalışıyor. Ve 1000 tane var, sınırlı sayıda var. 1000 tane az değil ama deneyen kişi de çok fazla, emin olun ki. Buradan 55 TL değerinde bize bir tane kupon gelecek. Tıkladığımız anda saat 11'de. Sonrasında bu kuponu nasıl harcayabilirsiniz buna da geçeceğiz. Ve verilen kupon nereye gelecek ona geçelim hemen. Bu arada çok fazla üst üste tıklamayın, bloke olabiliyor. Yani daha önce bu kampanyaya katıldığınız veya daha fazla katılamazsanız gibi hatalar veriyor. O yüzden yalnızca 11'de bir kez deneyin. Hemen bir geriye geldiğimiz zaman sağ üstte kuponlar bölümü var. PUBG New State yazısının üstünde. Ona tıklıyoruz. Kuponlar ve hediye kartları bölümü açılıyor. Eğer kuponu kazanırsanız hediye kuponunuz buraya geliyor. Buradan kuponunuzu kopyalıyorsunuz. Sonrasında PUBG New State'e giriyorsunuz. Bakın sağ üstte NC bölümümüz var zaten. Bende 0 yazan bölüm. Oradaki artı işaretine basıyorum. Evet, böyle bir yer açıldı. Buradan satın alma bölümüne geliyorum. Bakın 1500 NC artı 80 bonus 55 TL. Buna tıklıyorsunuz.
Zaten bizim 55 TL'lik kuponumuz olduğu için bu bedavaya gelecek bize yani. Tıkladıktan sonra en altta kupon veya kod kullan bölümü olacak. Oradan kupon veya kodumuzu yazıyoruz. Yani kopyaladığımız bölümü oraya yapıştırıyoruz. Daha sonrasında onaylıyoruz ve 55 TL'lik 1580 NC direkt hesabımıza yatıyor. Hiçbir para vermemiş oluyoruz. Bu kadar basit. Dediğim gibi oyunun yaptığı bir etkinlik. 1000 tane veriliyor. 17 Kasım'a kadar. Daha fazla PUBG New State ile ilgili gelişme oldukça bunları duyuracağım. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yapamazsanız veya bir sorun olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.